Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Selahattin Çetin, matematik öğretmeni. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Cebirsel ifadeler konusunu inceliyoruz. Eğlenceli bir konudur, haberiniz olsun, aşamalı bir konudur. Ee, özellikle cebirsel ifadeye uygun sözel ifade yazma bölümü, aynı zamanda cebirsel ifadelerde yerine değer yazarak sonuç bulma bölümü ve özellikle de hani görsel içeri, içeren sorular sizin için gerçekten e, eğlenceli olabilir. Nedir peki cebirsel ifadeler? İçinde en az bir değişken ve işlem içeren ifadelere biz cebirsel ifadeler diyoruz. Yani en az bir tane bilinmeyen olması gerekiyor arkadaşlar. Cebirsel ifadeler. Değişken ve bir tane de işlem olması gerekiyor. İfadeler denir. Cebirsel ifadelerde bilinmeyene değişken denir arkadaşlar. Yani zaten bilsem niye ee, şey diyeyim değil mi? Bilinmeyen diyeyim, değişken diyeyim. Cebir, mesela ne yapacağız? Bize bir sözel ifade verilecek ve sözel ifadede muhtemelen bilmediğimiz bir kavram olacak. O kavrama da genelde de x diyoruz arkadaşlar. Ee, artık yavaş yavaş zaten çarpım sembolünden x'i çıkarıp cebirsel ifadeler transfer ettik zaten değil mi? Onu biliyorsunuz. Artık çarpma için neyi kullanıyorsunuz? Noktayı kullanıyorsunuz. Bir sayının iki katını cebirsel ifade olarak yazalım. İstenilen sayıyı bilmiyoruz. Hangi sayının iki katı olacağını bilmiyoruz. X olsun diyoruz. O zaman x sayısının iki katını biz iki x diye ne yaparız arkadaşlar? İfade edebiliriz. Birazdan çok daha fazla soruları göreceğiz. Merak etmeyin. Bir sayının dört katının beş eksiğini cebirsel ifade olarak yazalım. İstenilen sayı yine bilinmediğine göre burada istediğiniz harfi, sembolü, şekli kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani illa x diye kendinizi sınırlandırmayın. İstediğiniz harfi kullanabilirsiniz. X sayısının dört katı, o zaman dört katı dersem dört x derim. E beş eksiği demiş. Eksik dediği için de beşi ne yaparım arkadaşlar? Çıkarırım. Yani kat derse çarparım, fazla derse eklerim, eksik derse çıkarırım. İşte yarısı derse de veya üçte biri derse de ikiye bölerim, üçe bölerim arkadaşlar. Aşağıda verilen cebirsel verilenleri cebirsel olarak ifade ediniz. Burada bir sayından kasıt bilmediğimiz bir sayıdan bahsediyor arkadaşlar. Bazen öğrenci arkadaşlar şey yapıyor. Hocam ben beşi tutuyorum, altı fazlası on bir eder. Hayır, burada kimin hangi sayı tuttuğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Bir sayının altı fazlası, o sayı x olursa altı fazlası x artı olur, altı olur. Bir sayının beş katı dersek arkadaşlar, az önce de söylemiştik, katı dersek çarpıyoruz. O zaman burası ne olur? beş x olur. Burada beş x dediğimizde arkadaşlar beş ile x arasında aslında görünmeyen bir ne var? Çarpma işlemi var. Ama biz kısaca beş çarpı x demiyoruz da beş x deyip geçiyoruz arkadaşlar.
Bir sayının yedi katının dört eksiği. O zaman biz buraya yedi x eksi dört diyebiliriz. Sadece yedi x dersek olmaz. Sadece x eksi dört dersek de olmaz. Burada hem katını ve hem de eksiğini kullanmamız gerekiyor. O zaman burası yedi x eksi dört oluyor. Bir sayının on iki eksiği. O zaman o sayı yine x olursa burası ne olur? X eksi on iki olur. Bir sayının üç katının sekiz fazlası. üç katı dediği için üç ile çarptım bilinmeyenimi. üç x oldu. sekiz fazlası dediğim için de ne oldu? sekiz ekledim. üç x artı sekiz oldu. Bir sayının iki eksinin üç katı. İşte şuraya ben bir yıldız atmak istiyorum arkadaşlar. Eğer katını sonra söylerse, bakın bu zamana kadar hem üçüncü soruya hem de beşinci soruya bakarsanız katı önce söylemiş. Ama altıncı soruya baktığınızda katı sonra söylemiş. Katın sonra söylenmesi parantezli bir ifadeyi işaret eder arkadaşlar. Neden? Bir sayının iki eksiği dersek burası x eksi iki olur. Doğru mu? üç katı dedik, çarpı üç oldu. Şimdi eğer ben bunu bu şekilde bırakırsam sanki bu, bu üç sadece ikinin katıymış gibi algılanır. İşte bu yanlış algıyı ortadan kaldırmak için arkadaşlar bu x eksi ikiyi ne yapmamız gerekiyor? Parantez içerisinde yazmamız gerekiyor. X eksi iki çarpı üç. İsterseniz bu üçü başa da yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani üç parantezinde x eksi iki de diyebilirsiniz. O yüzden bu altıncı soruya benden bir yıldız. Burada da e, kesirli ifade edebileceğimiz durumlar verilmiş arkadaşlar. Örneğin bir, sayı, bir sayının yarısı. E, bir sayının yarısı demek o sayıyı ikiye bölmek değil midir? E, o zaman bilmediğimiz sayı yine x olsun arkadaşlar. X'in ne yapacağız? Yarısını alacağız. Ama burada yarısını alırken hani klasik bölme sembolünü değil de, yani şunu değil de bunu değil de biz bunun yerine neyi kullanalım bölme için? Kesir çizgisini kullanalım arkadaşlar. Daha kullanışlı olduğunu siz de ilerleyen zamanda daha net göreceksiniz. Bir sayının yarısı x bölü ikidir. Bir sayının yarısının altı eksiği. Bir sayının yarısı x bölü ikidir. altı eksiği dediği için ne diyeceğiz arkadaşlar? Eksi altı diyeceğiz. Bir sayının üçte ikisi. Şimdi üçte ikisi ne demektir? üç parçaya bölünüp iki tanesinin alınması demektir. Yani siz normal bir sayı olsaydı ve üçte ikisini hesaplıyor olsaydınız üçe bölerdiniz, iki ile çarpardınız. O zaman siz de bir sayının üçte ikisini bulurken iki ile çarptın, üçe ne yaptım arkadaşlar? Böldüm. Hani şöyle de gösterebiliriz. iki bölü üç x şeklinde ne yapabilirsiniz? Gösterebilirsiniz.
Bir sayının beş fazlasının dörtte biri. Yine bunda da arkadaşlar e, az önceki altıncı soruyu hatırlayın. Katı sonra söylemişti ve orada parantezde bir ifade olmuştu. Burada parantezde bir ifade yok ama şöyle bir durum var. Kesir çizgisini çekiyorsunuz. Önce yukarıyı halledip ondan sonra dörtte birini alıyorsunuz. Bir sayının beş fazlası. Bir sayının beş fazlası ne olur? X artı beş olur. Bunu da dörtte biri diyor arkadaşlar. O zaman dörtte bir dediği için ne yapmam gerekiyor? E, bu x artı beşi, bakın sadece x'i değil x artı beşi dörde bölmen gerekiyor. Hocam burada x artı beşi parantez içinde yazmamıza gerek var mı? Yok. Yani biz burada kesir çizgisinin üstünü ve altını ayrı ayrı değerlendirdiğimiz için yani bir herhangi bir karışıklık söz konusu olmaz. Bazen yani her zaman tabii e, sözel ifade verip cebirsel şeklini yazın demez. Cebirsel halini verip sözeli siz yazın diyebilir. Mesela yirmi eksi x. Nasıl tanımlayabilirsiniz arkadaşlar? yirmi eksi x. Nasıl tanımlayabilirsiniz? Bir sayının neyi olur yani? O zaman yirmi, mesela bu yirmi bir, yirmi ne olsun arkadaşlar? Bir e, kitabın sayfa sayısı olsun. Biraz daha artık somutlaştıralım. İlla hani sayı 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 diye gitmek zorunda değil arkadaşlar. Örneğin burada yirmi e, ne olsun? Bir e, kitabın sayfa sayısı olsun. O zaman yirmi eksi x. Burada o zaman eksi x okunan sayfa sayısı olmaz mı arkadaşlar? Olur. O zaman yirmi eksi x'te ne olur? O zaman deriz ki yirmi sayfalık bir kitaptan bir kitaptan geriye kalan kısım. Bak çok güzel oldu. Hem de kitap okumayı da bir hatırlatmamız gerekiyor değil mi? Yani özellikle şu süreçte kitap okumaya ağırlık vermemiz gerekiyor. yirmi sayfalık bir kitaptan geriye kalan kısım için ben ne yapabilirim? Bu yirmi eksi x ifadesini ne yaparım? Kullanırım. Örneğin beş sayfa okuduysam geriye kalan kısmı bulmak için arkadaşlar yirmiden beş çıkarırım, ne yaparım? on beş bulurum. sekiz x. Bu sefer bir sayı diyebiliriz arkadaşlar. Bir sayı ne yapmış? sekiz ile çarpmış. O zaman ben buna bir sayının bir sayının sekiz katı diyebilirim. beş artı x arkadaşlar ne yapmış? Be, e, bir sayıya kaç eklemiş arkadaşlar? beş eklemiş. Burada hani beş artı x'i x artı beş olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bir sakıncası yok. O zaman bir sayının bir sayının beş fazlası. Buraya baktığımız zaman kesirli bir ifade var. Önce ne yapmış arkadaşlar? Yarısını almış. Yarısı olduğunu nereden anlıyoruz? ikiye bölmüş çünkü. Bir sayının bir sayının yarısının yarısının daha sonra ne yapmış? Yarısını aldıktan sonra üç eklemiş. O zaman yarısının üç fazlası diyebiliriz.
Şimdi bu birinci bölümde hani ilk yaptığımız şey hani sözel ifadelere nasıl cebirsel karşılık, cebirsel ifadelere nasıl sözel karşılık bulabiliriz bölümüydü. İkinci bölümde arkadaşlar cebirsel ifadelerin kavramları. Nedir bu kavramlar? Terim, katsayı, değişken, sabit terim ve benzer terim kavramlarıdır. Bunları da kullanıyoruz arkadaşlar. Bir cebirsel ifadede toplama veya çıkarma işlemiyle ayrılan her bölüme terim denir. Örneğin sekiz x artı dört y eksi beş bölümüne bakarsak buradaki terimler arkadaşlar sekiz x, dört y ve eksi beştir. Burada terimleri ayırırken önündeki işaretle beraber alıyoruz arkadaşlar. Önündeki işareti unutmuyoruz. Peki hocam siz niye sekiz x ve dört y dediniz? Artı sekiz x veya artı dört y demediniz? Zaten önünde bir işaret yoksa o ne anlamına geliyordu? Artı anlamına geliyordu arkadaşlar. Bir terimin başındaki sayıya, yani sayısal çarpanına biz ne diyoruz? O terimin katsayısı diyoruz. Az önceki örnek, örnekten yola çıkarsak sekiz x'in katsayısı arkadaşlar bakın sekiz x'in katsayısı ne olur? sekiz olur. dört y'nin katsayısı ne olur arkadaşlar? dört olur. Eksi beşin katsayısı zaten kendisi olur arkadaşlar. Eksi beştir. Bir cebirsel ifadede kullanılan x, y, z gibi harflere veya üçgen, kare, yıldız gibi sembollere değişken yani bilinmeyen deriz. Yine sekiz x artı dört y eksi beş örneğinden yola çıkarsak bu cebirsel ifadenin değişkenleri x ve y olur arkadaşlar. Değişken içermeyen terimlere sabit terim diyoruz. Değişken içermeyen. Örneğin hani bir sekiz x, şurada x'i de yazalım. sekiz x artı dört y eksi beş ifadesinde sekiz x teriminde değişken var x. dört y teriminde değişken var y. Ama eksi beş teriminde arkadaşlar bir değişken yok. Değişken olmadığı için bu eksi beş bizim için ne oluyor? Sabit terim oluyor arkadaşlar. Bir cebirsel ifadede değişkeni ve değişkenlerin kuvveti aynı olan terimlere benzer terim diyoruz. Yani sadece değişkenlerin aynı olması yetmiyor. Aynı zamanda değişkenlerin kuvvetleri de, kuvvet dediğimiz şey ne? Üsleriydi arkadaşlar. Üslü sayıları hatırlarsak e, o kavramı da hatırlarız. iki x ile beş x. Mesela burada sadece kime bakıyorsunuz? Benzer terim olup olmadığını anlamak için değişkene bakıyorsunuz. Katsayıyla işiniz yok arkadaşlar. iki x beş x. İkisi de x'li terim. O zaman bu nedir? Benzer terimdir. Ama iki x ile iki x kare benzer terim değildir. Çünkü değişkenler aynı olmasına rağmen kuvvetler ne olmuştur arkadaşlar? Farklı olmuştur. Burada iki x'in kuvveti birdir arkadaşlar. Ama iki x karedeki kuvvet ikidir. O yüzden iki x ile iki x kare benzer terim değildir. Terim, katsayı, değişken, sabit terim, benzer terim. Bunlar bizim kavramlarımız arkadaşlar.
Gelelim üçüncü bölüme. Üçüncü bölümde de şunu yapıyoruz arkadaşlar. Bir cebirsel ifadede, cebirsel ifadede hani değişkenler var. En az bir tane bilinmeyen var. Acaba ben o değişkenin yerine bir değer yazsam, acaba o cebirsel ifadenin değerini bulabilir miyim? Bunu incelemeye çalışıyorum. Tahmindir aslında. Hani örneğin dört çarpı a artı üç ifadesinde a kesinlikle beş diyemezsin. Biz orada ne diyoruz? Acaba a beş olsa diyoruz yani. O zaman bu dört çarpı a artı üçün değeri kaç olur? Onu bulmaya çalışıyoruz. Bunu yapmanın yolu da taslağımızı bozmadan, yani dört çarpı a artı üç taslağını bozmadan a gördüğümüz yere kaç yazacağız? beş yazacağız. Nasıl bir şey olacak o zaman? dört çarpı beş artı üç olacak. Bakın a gördüğüm yere ne yazdım? beş yazdım. Bunu yazdıktan sonra işlem önceliğine göre işleminizi tamamlıyorsunuz arkadaşlar. İşlem önceliğinde varsa nedir? Parantezli işlemler önce yapılır ki burada parantezli işlem var. O zaman dört çarpı beş ile üçü toplarsam ne olur? sekiz olur. dört ile de sekizi çarparsam benim cevabım ne olur? otuz iki olur. Demek ki A'nın beş değeri için dört çarpı A artı üçün değeri otuz iki yapıyormuş arkadaşlar. dört x artı üç ifadesinin x eşittir iki için değerini soruyor. Bakın taslağınızı bozmuyorsunuz. Taslağınızı bozmadan o ifadede x gördüğünüz yere iki yazıyorsunuz. E dört x demek zaten dört çarpı x demekti. Bunu biliyoruz. O zaman dört çarpı iki artı üç. Bu taslağı yazdıktan sonra işlem öncelik sırasına göre devam ediyorsunuz. O zaman dört kere iki sekiz, sekiz ile de üçü toplarsak cevabımız kaç oldu? on bir oldu. kırk sekiz eksi beş x ifadesinde x eşittir sekiz değeri için diyor. Bakın taslağımızı bozmuyoruz. E beş ile x arasında zaten çarpma işlemi olduğunu biliyoruz. kırk sekiz eksi beş çarpı sekiz. O zaman yine işlem önceliğinde çarpma çıkarma işleminden önce geliyordu hatırlarsanız. beş ile sekizi çarparsanız kırk olur. kırk sekizden de kırk çıkarsa geriye ne kalır arkadaşlar? sekiz kalır. Bir cebirsel ifade, bir kesirli ifade koymuş ve x yerine sıfır yazmamızı istemiş. Hiç önemli değil. Bakın elli eksi, taslağı bozmayalım yeterli. elli eksi üç çarpı sıfır. Artık şunu söylüyoruz sürekli, öğrendik galiba değil mi? üç x dediğimiz zaman üç ile x arasında bir çarpma işlemi var. Bölü iki. Önce işlem önceliği. üç ile sıfırı çarparsak sıfır olur. elli eksi sıfır bölü iki. E, elliden sıfır çıkarsa elli kalır. elli bölü iki. elliyi de ikiye bölersek bizim cevabımız buradan ne olur arkadaşlar? yirmi beş olur. Anlaştık mı? Taslağı bozmuyorsunuz arkadaşlar. Ve taslağı bozmadan e, A değerini, bilinmeyen değerine hangi değeri yazmamızı istiyorsa yazıyorsunuz. Daha sonra da işlem önceliğine göre, işlem öncelik sırasına göre işlemlerinizi tamamlıyorsunuz.
Peki birkaç tane de hani e, bir de modellemesi vardır bu cebirsel ifadelerin. Bu modelleme ile ilgili e, bir, iki, üç tane sorumuz var arkadaşlar. Onları da çözdükten sonra dersimizi bitirelim. Bakın burada bir modelleme yapmış. Dikdörtgenlere x demiş, e, dairelere de bir demiş arkadaşlar. Şeklinde modellenen ifade aşağıdakilerden hangisidir? E, o zaman ben size soruyorum. Kaç tane dikdörtgen görüyorsunuz? üç tane. E, üç tane dikdörtgen görüyorsunuz, görüyor olmanız üç tane x görüyor olmanız anlamına gelir. O zaman bir x, iki x, üç x, üç x'i yazarız. Artı, bunlar bir araya gelmiş çünkü. Kaç tane bir görüyorsunuz? iki tane bir görüyorsunuz. iki tane bir de ne yapar arkadaşlar? iki yapar. Demek ki bizim cevabımız ne olacak? üç x artı iki olacak. Ee, kare x'miş. Dikdörtgen y'ymiş. Üçgen de bir'miş arkadaşlar. Hatta renkleri de var. Renkli bir soru olmuş. Güzel bir soru olmuş. Olmak üzere üç x artı y artı iki ifadesinin model olarak gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi üç x dediğine göre benim ne yapmam lazım? üç tane kare almam lazım. Zaten karelerin içinde de sağ olsun x diye yazmış yani seçenekler. Ben yani cevapta ben buradayım diye bağırıyor yani. Haberiniz olsun. üç tane x olacak. Tamam. O zaman üç tane karemiz olacak bakın. üç tane karemiz ve bunlardan x, x, x olacak. Artı y demiş. Artı y demek bir tane y demektir arkadaşlar. Demek ki bir tane de y'miz olacak. Ve son olarak da ne demiş? Artı iki demiş. E, sayıları kim sim- simgeledi? Üçgen simgeledi. O zaman iki tane de üçgen yazarsak biz ne yapmış oluruz? Modellemiş oluruz. Peki bu çizdiğimiz şey hangi seçenekte var arkadaşlar? Denizli seçeneğinde var. Şekildeki dikdörtgenin çevresini veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisi demiştir? Dikdörtgenin çevresi bulunurken arkadaşlar ne yapılır? Ee, iki tane yöntem vardı hatırlarsanız. Kısa kenarıyla uzun kenarı toplanıp iki ile çarpılır. Veya uzun kenarları kendi arasında toplarsın. Kısa kenarları kendi arasında toplarsın. Daha sonra bu bulduğun iki değeri toplarsın. Biz ikinci yöntemi kullanalım burada. O zaman e, dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşit zaten. E, burası üç A ise karşısı da üç A olacak. Burası iki B ise karşısı da iki B olacak. O zaman üç tane A ile üç tane A bir araya gelirse arkadaşlar altı tane A yapar. E, iki tane B ile de iki tane B yan yana gelirse yani toplarsak toplam ne yapar? dört tane de B yapar. E, altı A artı dört B olması gerekiyor. altı A artı dört B de hangi seçenekte var arkadaşlar? Yine Denizli seçeneğinde var. Bakın cebirsel ifadelerin biz neler neler yaptık yani. Cebirsel ifadelerin kavramları üzerinde durduk. Cebirsel ifadelerde değer bulmadan e, bahsettik. Modellemeden bahsettik. Aynı zamanda sözel ifadelere cebirsel ifade yazma olayından bahsettik. Bence gerçekten dolu dolu bir ders oldu. Ama bu dersi daha ve sonuç almasını istiyorsanız, daha verimli olmasını istiyorsanız mutlaka bu dersten sonra oturup bu konuyla ilgili biraz soru çözmeniz gerekiyor.
Bir sonraki dersimizde görüşürüz o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.